Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz.
Koala YouTuber değil bunlar, onların düşük bütçeli TikTok versiyonları.
Şimdi Kamil Koç'u
P N G, P N G'liler mi? P N G'liler mi gerçekten?
kızdıracağız. Bakalım başımıza neler gelecek.
Kamil Koç şirketi kıstırıyor, kızdırıyor komple.
İçeri girelim.
Direkt bizzat Kamil Koç'u buluyor. Müthiş bir...
Selamünaleyküm.
Eren Karayılan hala nasıl viral değil ya? Bu Türkiye'deki tek gerçek kışkırtma videolarını çeken adam nasıl tutamaz yani?
Abi benim biletim vardı da ona alabilir miyim sana zahmet?
Nereye?
Dalga mı geçiyorsun abi sen benimle?
Nereye gideceksin kardeşim?
Baksana arkadaşlar, resmen benimle dalga geçiyor ya. Vallahi bilmiyorum böyle işler.
O kamerayı kapatır mısın kardeşim ya?
Adamı adamı diyorum bak, bana bak, adama bilet diyorum, benim biletimi ver diyorum, vermiyor ya. Taşak geçiyor benimle resmen.
Aa, hakaret etmeyin. Ya bak ben size üsluplu bir şekilde konuşuyorum. Hakaret etmeyin. O kamerayı kapatır mısın?
Tamam bak, bir biletimi verin, ben zaten gideceğim.
Bilet nereye gideceğim diyorum sana, biletini ver diyorsun. Şu anda geldik taşak geçer gibi muhabbetler yapıyorsun bana, farkında mısın?
Aa.
Çıkar mısın kardeşim?
Böyle bir şey yok arkadaşlar. Çıkmıyorum abi. Abi bırak abi elini.
Çık, nereye çıkıyorsun? Öyle bir şey mi var?
Bırakır mısın abi elini? Eli, bak elini kolunu bir önce indir, bak
Hayatımda gördüğüm en gerizekalı tartışma
Bak
kameraya konuş.
bu olabilir.
ya kameranı şimdi patlattırma bana.
Ne patlatacaksın kamerama?
Vururum yere amına koyayım.
Ha bunu
<laughs> Oğlum
Gelmiş
patlatırsın sen kamera.
bu çocuk bu çocuk kışkırtma diye gidiyor. Gerçekten sonunda kavga çıkartıp çıkıyor mekandan. Her seferinde bunu yapıyor. Bak farkında mısınız?
telefon alırız sana amına koyayım, öyle taşaklı başaklı konuşma bana.
Bak abi bak, üstüme gelme, kameraya da saldırma.
Tamam? Bak kamera benim de kamera çekiyorum.
Oğlum X Q C Kamil Koç'ta mı çalışıyormuş lan?
Ne yapabileceksin? Gelmiş bak taşaklı başaklı konuşuyorsun. Bir de kafana kafana çizik attırmışsın.
Gerçekten bu da.
E bilmem ne yaptırmışsın. Nerenin çocuğusun oğlum sen? He?
Tamam abi karşı gelme tamam.
E çık lan! Oğlum çık lan!
Mistik.
Çık!
<laughs> Bu
Çık lan!
Mistik.
Çık!
<laughs> görev görev olmadı.
Ananı sikeyim. Gerçekten sıçtık arkadaşlar. Adam kovalıyordu. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kanalıma abone olun. Beğenmeyi unutmayın.
İnanılmaz. Türk Hava Yolları nasıl kız kışkırtmış?
Evet arkadaşlar, bu videoya hoş geldiniz. Buranın ne olduğunu bilmiyorum.
Göremiyorum ki ben de hiçbir şey.
Ama içeri gireceğim, kızdıracağım. İyi seyirler. Nereymiş? Turkish Airlines. Yetkili acentası yazıyor orada arkadaşlar. Oraya gireceğim ve orada kışkırtma yapacağım. İyi seyirler.
Hadi.
Woo!
Gerizekalı.
Ne diyorsun amca?
Hadi.
<laughs> Çok
Ne diyorsun ya?
Dışarı çık.
kısa sürdü.
Ne dışarısı?
Çık çık.
Dur abi, kameraya saldırmayın.
Ne kalır ne çekiyorsun oğlum, manyak mısın sen?
Hayır o değil o. Ya ben burayı çekmek istiyorum.
Çekme çekme çekme.
Nasıl bir açıklama ya? Nasıl bir açıklama bu?
Başkan mısın sen ya?
Oğlum çıksana dışarı.
Bak arkadaşlar üstünde Türk bayrağı ama başkan bu ya.
Yasak oğlum yasak.
Helal olsun. Başkanım seni çok seviyorum.
Oğlum çık dışarı.
Başkanım, başkanım beni atma dışarı başkanım.
Bak.
Başkanım dur. Başkanım.
Bak şunu ya. Şu manyakları nerede buldu getirdim.
Başkanım dur. Başkanım.
İnanılmaz bir şey ya.
Ya oğlum gitsene.
İnanılmaz bir şey yani.
Başkanım beni bırakma.
Böyle var, o kadar rahatsız edici ki.
Git İbo'nun yanına git. Git.
İbo kim?
Ayrılmazdan sonra bunu İbo'nun yanına git.
İbo kim başkan? Bak güvenlik var orada da bana bakmayın bak.
Git şöyle eşek.
Böyle, böyle şeylere sokakta bazen denk gelirsin ya hayatında. O kadar eğlenceli oluyor ki. Aynı hissiyatı yaşatıyor. Sanki bir tramvayda güvenlikle kavga ediyor gibi. Bastım abi ya, yalan mı söyleyeceğim ya. Bastım ya, geçir beni ya. Ha, oradan mevzu çıkar ya böyle. Hani bas, basma. Hani mal bir şey yaptım belli kardeşim. Yetkili biri seni uyarıyor. Ve sen bastırıyorsun. Tam o hissiyat yani bu da.
Ya. La oğlum çalışanlar var.
Ya bir dur amca ya.
İnsanların hayatını zorlaştırıyor sadece birisi.
Ne diyorsunuz siz ya? Beni kovamazsınız benim burada.
Benim buradan. Kamil Koç var, onu izle. Oğlum nasıl beş saniye önce gelmen lazım lan. Daha zaten bundan önce Kamil Koç izledik. What the fuck? Süperdi.
Markette bayılma numarası yapacağım
<gasps> Oğlum bu adam bütün videoları silmiş, sonra başkaları mı kaydedip yüklemiş?
arkadaşlar markette. E, o videomuz çok beğenilmişti.
Yok, kendi videosu bu. Kendi videosunda niye Bandicam'li yaz ki anlamadım ben.
Karaköy'de bayılma şakası yapmıştım.
Niye? <laughs> Kendi videosunu niye bilgisayardan geri çekmiş, bir de bir şeylere basıyor.
Markette. E, o videomuz çok beğenilmişti. Karaköy'de bayılma şakası yapmıştım. Bunun ikincisini çekiyorum. Bu sefer markette çekeceğim. İyi seyirler.
Ya markette bayılma şakası. Oğlum sonra diyorlar ki insanlık öldü. Amerika'da genelde kimse kaldırmaz. Türkiye'de bir düşünce çoktan polisi ararlar bile. Valla bu videodan sonra ben Türkiye'de bir düşünce de polisi de aramayacağım.
Martı Koalası diyor ki kendi videosunun bandicamlı olmasına şaşırıyorsan.
Yanına da gitmeyeceğim büyük ihtimalle yani. Kendi videosunun <laughs> kendi videosunun reaction attığı bir video attı.